Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben Türkçe öğretmeni Yükseliş Koleji'nden Esit Hoca. Ee, yazım kurallarına devam ediyoruz. Yazım kurallarında üçüncü dersimiz. Ee, ikinci dersimizde burada kalmıştık. Ee, bunu yapmıştık zaten. Burayı geçiyoruz. Ve e, şu cümlelere de e, beraber bakalım. Ee, yazımı doğru olanlar, yazımı yanlış olanlar, e, bu cümlelerdeki e, yazım yanlışlığı var mı yok mu ona bakmamız gerekiyor. Çözdüğün soruları sayıyor musun? Buraya baktığımızda sayıyor mu kendisinden önceki kelimeden ayrı, kendisinden sonra gelen ekle bitişik yazılması gerekiyordu ve bitişik yazmış, yazımı doğrudur. İkinci örneğimize baktığımızda park, çocuklar oyun oynuyormuş. Bu ta'yı çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulduğu için bu ek olan D dağıdır ve burada bitişik yazılması gerekiyor. Parkta çocuklar oyun oynuyormuş. Ayrı yazdığı için yazım yanlışı olmuştur. Dün sabah beni ev telefonundan aradın mı? Burada da aradın mı e, eki kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılması gerekiyordu. Bitişik yazmış. Yazımı yanlıştır. Evet sevgili öğrenciler, diğer örneğimize baktığımızda Rize'de sağanak yağış bekleniyormuş. Burada D'yi cümleden çıkardığımızda Rize sağanak yağış bekleniyormuş. Cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulduğu için yanlıştır. Yani Rize'de kesmeyle ayırıyoruz ve bitişik yazıyoruz. Tabii ki Rize özel isim olduğu için D'yi kesmeyle ayırmamız gerekiyor. Sizinki yine gelmedi. Burada yine e, gelmedi de zaten bir şey yok. Sizinki ki bitişik yazılacak ve doğrudur. Halbuki hep ziyaret ederim derken burada o bitişik yazılması gereken ki'nin bitişik yazıldığı kelimeler vardı. Onları kesinlikle unutmuyoruz. E, sim bohçam şeklinde de demiştik. Sim bohçam, son bohçam e, şeklinde şifreleyebiliriz. Ama tabii ki e, bunları aklımızda tutmamız gerekiyor.
Halbuki bitişik yazılması gerekiyor. Yazımı doğrudur. Mahalle düğün var. Mahalle düğün var. Bu D'yi cümleden çıkardığımızda, bu D'yi cümleden çıkardığımızda cümle anlam bozulduğu için mahalle düğün var. Bu D bitişik yazılması gerekiyor ama ayrı yazdığı için yazım yanlışı olmuştur. Sayıların yazımı, bu da önemli bir e, madde yazım kurallarında. E, birinci özelliğimiz, birinci maddemiz, edebi metinlerde geçen sayılar genellikle yazıyla yazılır. Dört arkadaş yürüdük bütün sahili. Ormanın kralı beş gün ortaya çıkmadı. Burada beş ve dört. Diğer bir özelliğimiz, maddemiz sayıların yazımında birden fazla sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. iki bin yedi yüz, üç yüz seksen bir, bin beş yüz otuz dört, kırk altı. Gerçekten bu önemli, burası önemli. Karşımıza çok çıkar. kırk altı dedi. Bunu bize ne yapabilir? Bitişik verebilir. Ayrı yazılması gerekiyor. Para ile ilgili işlemlerde senet, çek ve benzeri belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır. beş bin iki yüz bitişik yazıyoruz. üç bin sekiz yüz elli başına ve sonuna da işaret koyabiliriz. Diğer bir maddemiz sıra bildiren sayılar. Ee, gerçekten bu da çok çok önemli. Karşımıza çok çıkan bir maddedir. Sıra bildiren sayılar yazıyla ve rakamla yazılabilir. Rakamla gösterilirken sayının yanına nokta konur ya da sayıdan sonra kesme işareti konularak ek ayrılır. Beşinci, on sekizinci, yirminci, elli dördüncü, beşinci nokta koymadığımız için eki de kesmeyle ayırıyoruz. on ikinci, on ikinci derken tabii ki burada on ikinci i olmaması gerekiyor. Çünkü iki, on ikiyi yazıyla on ikiyi yazıyla yazdığımızda iki ünlüyle bittiği için ve sonraki gelen ekte de ünsüz harf olması gerekiyor başında. beş, hemen beşe bakalım. Yazılı yazalım. beş ünsüzle bittiği için, ünsüzle bittiği için burada gelen ek, gelen ekin başında ünlü bir harf olması gerekmektedir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kısaca bize verilen rakamların sonuncusunu yazıyla yazıyoruz. Ünlüyle başladıysa ekte ünsüz olacak. Ünsüzle başladıysa ekin başında ünlü bir harf olması gerekiyor. Sıra sayıları ekle gösterildiğinde sadece kesme işareti ve ek olur, nokta konmaz. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçekten bu da önemli. Yedinci doğru, yedinci doğru ama yedinci hem nokta koymuş hem ek getirmiş, yanlış. Yedinci nokta getirmiş, ek yazmış, yine yanlış. Yedinci, yedinci, yedi inci dediği için yanlış. Çünkü bunun yazımı nasıl olması gerekiyordu? Yedinci. Şu şekilde olması gerekiyordu. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle bunlar da e, sevgili öğrenciler, yani bu da çok çok önemli. Basit gibi gözüküyor. Aslında basittir ama küçük bir dikkatsizlik orada soruyu yanlış yapmanıza neden olabilir. Üleştirme sayıları yazıyla belirtilir. Bu da önemli. Karşımıza çıkar sorularda buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Üleştirme sayıları yazıyla belirtilir. Tüm çocuklara beşer elma dağıttı. Buradaki beşer, üleştirme yani paylaştırma. Üleştirmek eşit şekilde paylaştırmaktır. Tüm çocuklara beşer derken bu yanlıştır ama beşer doğrudur. Diğer örneğimiz ikişer kalem verince yetiyor derken ikişer yazımı doğrudur. İkişer yazıyla değil de rakamla yazdığımız için yazımı yanlıştır. Evet sevgili öğrenciler, Ee, yazım kurallarına devam ediyoruz. dört veya daha çok basamaklı sayılar sondan üçlü gruplara ayrılır ve aralarına nokta konur. Ee, gördüğünüz gibi e, sekiz yüz on altı nokta otuz iki, yedi yüz yirmi dört nokta beş, yani e, sondan e, sağdan sola doğru, sondan başa doğru üçerli şekilde ayırıyoruz. Aralara nokta koyuyoruz. Yüzde ve binde işaretleriyle sayılar arasında boşluk bırakılmaz. Araya boşluk bırakmıyoruz. Araya boşluk bırakmıyoruz. Hemen dibine e, bitişiğine yazmamız gerekiyor. Diğer bir maddemiz, sayılarda kesirler virgülle ayrılır. Sayılarda kesirler virgülle ayrılır. iki virgül on sekiz, yani iki tam binde on sekiz, bir virgül dört, bir tam onda dört virgülle ayırıyoruz. Para tutarı, ölçü, saat, istatistik verilere ilişkin sayılar rakamla yazılır. on altı kırk, on altı kırkta saat on otuzda gelecekmiş. üç yüz kilometre Kayseri'ye yüz kilometre kaldı derken bunları da rakamla yazıyoruz. Tabi burada on altı kırk bir yazım yanlışı yapmışım. kırkta değil de kırkta olması gerekiyor. Geçiyoruz diğer maddemiz tarihlerin, tarihlerin yazımı. Tarihler rakamla yazıldığında ay, gün ve yıl arasına nokta veya eğik çizgi gelir. Bu da gerçekten önemli bir maddemiz. Basit ama önemlidir. Sorularda karşımıza çokça çıkan, çıkan bir maddedir. Örneklerimize baktığımızda yirmi sekiz nokta sıfır dört nokta bin dokuz yüz seksen üç doğru. sıfır iki eğik çizgi sıfır altı eğik çizgi iki bin sekiz doğru. on üç nokta Mayıs nokta iki bin beş yanlış. yirmi dört eğik çizgi Mart eğik çizgi iki bin on altı yanlış oldu. Evet, bu da gerçekten ikisi doğru ama ikisi yanlış. Buna kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Evet sevgili öğrenciler, diğer bir maddemiz belli bir tarihi belirten ay ve gün adları büyük yazılır. Belli bir tarihi belirten ay ve gün adları büyük yazılır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz doğru. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yanlış. Çünkü buradaki M büyük olması gerekiyordu.
Diğer bir örneğimiz beş Haziran iki bin on yedi Cuma günü e, evlendiler. Doğru. Burada gerçekten bunlar çok önemli. Sorularda karşımıza çok çokça çıkacaktır. Haziran'ın H'si büyük. Arada herhangi bir noktalama işareti yok. Cuma'nın C'si büyük ama günün G'si kesinlikle küçük olması gerekiyor. Yazımı doğrudur. Belli bir tarihi belirtmeyen ay ve gün adları küçük yazılır. Gerçekten buna da, yani buraya da çok dikkat ediyoruz. Bu maddede önemli. Bunu da hemen belirtelim. Genellikle Ekim'in ikinci haftası gelirler. Buradaki Ekim belli bir tarihi belirtmediği için bu Ekim ayının E'si küçük yazılır ve doğrudur. Yazımı doğru. İkilemelerin yazımı, ikilemeler ayrı yazılır. Her zaman ayrı yazılır. İkilemelerin arasında noktalama işareti, herhangi bir noktalama işareti gelmez. Ağır ağır, doğru dürüst, eğri büğrü, yavaş yavaş, adım adım, çocuk dediğin düşe kalka büyür, ders boyunca saçma sapan konuştu. Burada da e, yani gördüğünüz gibi e, ikilemeler var. İkilemeler her zaman ayrı yazılır ve arasına da kesinlikle herhangi bir noktalama işareti konmaz. Bu da basittir ama önemli bir özelliktir. Gerçekten yazım kuralları e, tabii ki oturup baştan aşağı hepsini ezberlemekten ziyade e, bol soru çözdüğümüzde e, zaten biz e, kuralları e, zamanla öğrenmiş olacağız. Yani yazım kurallarında sürekli pekiştirme, e, sürekli soru çözümü yapmamız gerekiyor. Yoksa kurallar unutulabilir, karıştırılabilir. Diğer bir maddemiz pekiştirmeli sözlerin yazımı. Pekiştirmeli sözler bitişik yazılır. Dümdüz bir pekiştirilmiş sözcüktür. Kuru yani kupkuru pekiştirilmiştir. Parça, paramparça, kara, kapkara, mavi, masmavi, uzun, upuzun, yeşil, yemyeşil. Bunlar pekiştirilmiş sözcükler olduğu için pekiştirilmiş sözcüklerde e, bitişik yazılması gerekmektedir sevgili öğrenciler. Bunu unutmuyoruz. İkilemeler ayrı yazılır. Pekiştirmeli sözcükler bitişik yazılır. Evet, ikilemeler ayrı yazılır. Pekiştirmeli sözler bitişik yazılır. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Önemli bir kural.
Kısaltmalar var. Kısaltmalar da karşımıza çokça çıkan bir madde sorularda. Kısaltmaların yazımı nasıl? Kısaltma, özel adın, kelimenin veya terimin harflerinden bir ya da bir, bir ya da birkaçının alınarak kısa şekilde yazılmasıdır. Birinci maddemiz ülke, kuruluş, kitap, dergi adları her sözcüğün ilk harfinin büyük yazılmasıyla yapılır. T B M Türkiye Büyük Millet Meclisi, M E B Milli Eğitim Bakanlığı, T D K Türk Dil Kurumu, T H Y Türk Hava Yolları, A B D Amerika Birleşik Devletleri, bunların e, kısaltılmışını e, büyük harfle yazıyoruz ilk harflerini. Burada önemli bir e, uyarı, büyük harflerle yapılan kısaltmalarda kısaltmaların arasına nokta kesinlikle konulmaz. Bu kurala uymayan iki tane e, örneğimiz var. Özellikle bu ikisine dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki çok önceki yıllarda e, yazım kurallarında, yazım kılavuzunda e, araya nokta getirilirdi. Ama artık nokta e, konulmuyor. Ama bazen bakıyoruz, işte okuduğumuz kitaplarda herhangi bir yerde e, karşımıza çıkabiliyor bu kısaltmalar. E, tabii ki kesinlikle e, aralara nokta gelmez. Ama özellikle T C derken Türkiye Cumhuriyeti, Türkçe derken T şeklinde e, araya e, nokta getiriyoruz. Ama diğer büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta konulmaz, nokta yoktur. Yani buna kesinlikle işaretleyelim. Önemli bu. Çok çok önemli. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Geçiyoruz. Diğer bir maddemiz sevgili öğrenciler. Büyük harflerin yazımına, yani yazım kurallarına devam ediyoruz. Yazım kuralları tabii ki uzun bir konu. Bitirmeye çalışacağız. Büyük harflerle oluşan kısaltmalara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. T, B, M, Y, ASKİ'den kesme işaretiyle ayırdık. Dikkat edilmesi gereken bir özellik, kısaltmaya gelen ek kısaltmanın açılımına göre değil, son harfinin okunuşuna göre getirilir. Burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın yanlış, bunu biz okurken M E B şeklinde okuyoruz.
Artık bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın baş harflerini bir araya getirdiğimizde sanki bu bir normal kelimeymiş gibi oldu, normal kelime gibi olduğu için biz bunu okurken M E B değil M E P in, M E P in şeklinde okuyoruz. Diğer bir özelliğimiz özel ad, ünvan, rütbe, kısaltmaların ilk harfi büyük, sonra gelen harfler küçük yazılır, sonra nokta konulur. Profesör derken prof nokta, doktor derken dr nokta, e, orgeneral derken org nokta, avukat derken A V nokta. Yani bu da önemli, bu da önemli. Buna da kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Geçiyoruz diğer bir özelliğimiz. Ölçü birimlerinde uluslararası kısaltmalar kullanılır. K M kilometre, K G kilogram, C M santimetre şeklinde yazıyoruz. Burada da yine bir dikkatimiz var. Dikkat etmemiz gereken bir yer var. Dikkat ediyoruz. Çok çok önemli. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getiren eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Yani biz burada C M'yi değil de santimetreyi şeklinde okuyoruz, eki getiriyoruz. K G değil de kilogramdan şeklinde ekimizi getiriyoruz. Evet sevgili öğrencilerimiz, yazım kurallarının üçüncü dersinde, üçüncü dersinde burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.